Sayın misafirlerimiz, Büyük Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz iki yılının on dokuz Şubat'ında millet hizmetine sunduğu halk evlerinin aylardan beri Ankara sosyetesinin merakla beklediği ve yine aynı çevrelerde dedikodusu devam eden balo şu anda Ankara Palas salonlarında yapılmaktadır. Büyük fedakarlıklarla sizlere hazırladığımız sürprizi arz etmiş bulunuyoruz. Bakın, sol taraftaki yeşil salon tıklım tıklım kahve içenlerle dolu. Dekorlar Hürrem Sultan Operası'ndan. Siyah tuvaletli hanımın kahve falıyla etrafındakileri nasıl tesir ettiğini görüyor musunuz? İlk gördüğünüz orkestra, Hava Kuvvetleri'nin uçan orkestrasıdır. Kadrosu tam otuz kişidir. Saat yirmi birde sizleri eğlendirmek için hizmete girmişti. Sağ köşedeki toplulukta Türkiye'ye gelmiş bulunan değerli misafirimiz arabulucu Sakari, Dışişleri Bakanımızla bir arada. Herhalde haftaların dedikodusunu yapıyorlardı. Pistte zarif tuvaletli ve smokinli beyler müziğin namelerine vücutlarını uydurarak adeta mevsime uygun olarak lale tarlaları gibi ritmik hareketlerle dans ediyorlardı. Gözümüze çarpan bayanlar arasında Bayramoğlu, Göğüş, Eriş, Çamlıca, Bağlum, Akbiller, Kura, Benler hakikaten göze çarpıyorlardı. Piyangoda bakın kendisine Pan Amerikan'la Beyrut'a gidiş geliş kurası isabet eden sevincinden nasıl zıplıyor. Herhalde yol hazırlığına yarından itibaren başlayacak. Şu çamaşır makinesi kendisine çıkan da taksiyle mi yoksa kamyonla mı götüreyim diye düşünüyor. Balo devam ediyor. Yemişler satılıyor, içkiler içiliyor, eğleniliyor. İşte Halkevleri Balosu. Hepinize iyi eğlenceler. Bu film Turizm ve Tanıtma Bakanlığı tarafından hazırlanmıştır. Bakanlığımız, sayın davetlilerin balomuza gösterdikleri ilgi kadar Türk turizmine de ilgi göstermelerini temenni eder.